Evet sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde omurgalı hayvanları anlatacağız. Omurgalı hayvanlar. Şimdi omurgalılar diyelim. Bunların genel karakteristik özelliklerinden birazcık bahsedelim. Nedir? Sinir şeritleri, sinir şeritleri sırt kısımda bulunur. Omurgalılar, omurga dediğimiz yapı kemik veya kıkırdak dokudan oluşur. Kıkırdak dokudan oluşur. Yani şöyle, bütün omurgalılar kemik doku var? Hayır. Köpek balıkları yani kıkırdaklı balıklar hariç geri kalanlar evet. Kıkırdak doku yapılanması kemikli balıklarda ya da kemik doku bulunanlarda yine e, eklem bölgelerinde kıkırdak doku yapılanması bulunacaktır. Burada neye dikkat ediyoruz? Omurgalıların tamamında kemik doku ortak bir özellik değil. Evet, omurgalıların tamamında kapalı dolaşım sistemi görülür. Kapalı dolaşım sistemi görülür. Hepsinin boşaltım artığı, boşaltım artığı nedir? Böbrek arkadaşlar. Artı hepsi ayrı eşeylidir. Peki kim bunlar? Evet, şimdi omurgaların genel karakteristik özellikleri bunlar. Ne? Sinir şeritleri sırt kısmında. Omurga dediğimiz yapı kemik ya da kıkırdak dokudan oluşur. Bunların hepsinde kapalı dolaşım sistemi var. Boşaltım organı böbrek. Şurayı düzeltelim. Boşaltım artığı yazmışız buraya. Boşaltım organı böbrek. Hepsi ayrı şeyli. Kimmiş bunlar? Basitten karmaşığa doğru. Balıklar, amfibiya yani çift yaşamlar, sürüngenler, kuşlar ve bizim de içerisine dahil olduğumuz memeliler. Evet, bunu bir tablo şeklinde sunalım size. Genel girişimiz bu. Şimdi balık, amfibiya ve sürüngenleri üçünü birlikte bir tablo şeklinde anlatalım. Sonrasını kuşlar ve memelileri de ayrı bir tablo şeklinde sunmaya çalışalım gençler. Evet. Şu şekilde burası özellik olsun. Balık olsun burası. Burası kuş. Şey kuş diyorum. Sürüngen ve kurbağa. Balıklar, Amfibiya ve sürüngen. Önce bu üçünü anlatalım. Kalp yapısı olsun. Kalpteki kan, vücuda giden kan, evet, vücut ısısı, solunum organı, boşaltım artı, boşaltım artı, döllenme, gelişme, örnek ve ekstra. Evet, sığdırabilir miyiz? Bakalım. Sığdığı kadar. Kalp yapısı, kalpteki kan, vücuda giden kan, evet, solunum, boşaltım, döllenme ve gelişme. Evet, ne yazdık başka, ne diyebiliriz? Kalp yapısı, kalpteki kan, vücuda giden kan, solunum, boşaltım, döllenme, gelişme, vücut ısısı, örnek, ekstra. Ekstra çok fazla bir şey kalmadı ama idare edeceğiz. Evet, balıkların kalbi bir kulakçık, bir de karıncık. Yani iki odalı kalpleri var. Her zaman için balıkların kalplerinde kirli kan, vücuda giden kan temiz arkadaşlar. Kirli kan solungaçlara gidiyor. Temizlendikten sonra tekrar kalbe uğramadan doğrudan vücuda gidiyor. Dolayısıyla balıklarda küçük kan dolaşımı görülmez. Solunum tabii ki solungaç solunumu, boşaltım ürünü, amonyak, istisna var mı? Parantez içerisinde köpek balığı üre şeklindedir arkadaşlar. Döllenme, dış döllenme, dış gelişme, vücut ısısı, soğukkanlıdır. Soğukkanlı canlılar genelde kış uykusuna yatar ama su hiçbir zaman eksiye düşmeyeceği için bu balıklar kış uykusuna yatmazlar. Kış uykusu görülmez. Örnek, evet, hamsi, köpek balığı, İstavrit vesaire. Ekstra yüzme keseleri var arkadaşlar. Yüzme keseleri. Köpek balıkları yine hariç. Köpek balıkları hariç. Onun haricinde derileri pullu yapı gösterir. Evet. Ekstrası bunlar yeter. Amfibya, kurbağagillere bakalım. Kalpleri üç odalı, iki kulakçık, bir karıncık. Toplam üç odalı. Kalpteki kan karışık arkadaşlar. Kirli ve temiz. Sağ kulakçıktan gelen kirli, sol kulakçıktan gelen temiz kan karıncıkta ne yapacaktır? Kirleni şey yapacaktır, karışacaktır. Dolayısıyla kalpteki kan karışık. Vücuda giden kan da karışıktır. Solunum, larva döneminde bunlar solungaç solunumu, yetişkin ergin bireylerde ise bunlar akciğer ve deri solunumu yaparlar. Boşaltım yine larvalarda boşaltım amonyak şeklindeyken yetişkin ergin bireylerde ise bunların boşaltımı artığı üredir. Döllenme ve gelişme balıklardaki gibi dış döllenme, dış gelişme, vücut ısısı, soğukkanlı canlılar arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar kış uykusuna yatar. Evet, örnek ağaç kurbağası, kuyruklu kurbağa olan semenderi bu grupta yine yazabiliriz. Semender. Ekstra örneklerde derileri çıplak, yani herhangi ekstra bir örtü yoktur. Derilerinde bol miktarda mukus ve en önemli ekstra özellik metamorfoz, metamorfoz yani başkalaşım görülür arkadaşlar. Üçüncü canlı grubumuz omurgalıların üçüncü sırasındaki sınıflandırma sürüngenler. Kalp yapısı iki tane kulakçık, bir tane karıncık. Ama karıncıkta şöyle yarım bir perde var arkadaşlar. Dolayısıyla yine üç odalı amfibya gibi artı yarım perde şeklinde ifade ediyoruz. Kalpteki kan karışık, yarım perde karışmayı engellemiyor. Vücuda giden kan, dolayısıyla yine karışık kan gidecek. Solunum, akciğer solunum yaparlar. Boşaltım, karasal yaşama çok iyi adapte olan canlılardır. Ürik asit şeklinde. Döllenme, iç döllenme, dış gelişme. Evet, bunlar döllenmiş yumurtalarını dışarıya bırakırlar. Belli bir süre işte E, bir kum olabilir ya da kuytu bir yer olabilir. Belli bir süre sonra yumurtadan yavrular dünyaya gelir arkadaşlar. Yani iç döllenme, dış gelişme görülür. Vücut ısısı, bunlar soğukkanlıdır. Soğukkanlı olan bu canlılarda dolayısıyla kış uykusu görülür. Nerede? Soğuk bölgelerde, yani tropikal sıcak bölgelerdeki canlılarda kış uykusu olmayacak tabii ki. Örnek kertenkele, kertenkele, yılan, timsah vesaire. Ekstralarda şunu yazalım. Derileri kuru pullarla kaplıdır. Burada bizi e, diğer sürüngenlerden birazcık ayrı tutan e, timsah bizi birazcık kafamızı karıştıracak. Yani ekstra özelliklere sahip, öyle söyleyelim, kafamızı karıştırmasına gerek yok. Evet. Timsahların kalpleri dört odalı. Timsah, kalp dört odalı. Dört odalıysa kirli ve temiz kan timsahların kalbinde karışmaz. Dolayısıyla vücuda giden kan temiz kandır. Yalnız timsahlar suyun içerisine girdiklerinde panizza denilen bir kanal var arkadaşlar. Kanalın açılmasıyla timsah suyun içerisindeyken kirli ve temiz kan karışır ve yine vücuda karışık kan gönderilir. İkinci sunumu, ikinci sunumda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.